Zonguldak'ta Emniyet ve Jandarma ekiplerince sekiz on dört Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilen uygulama ve faaliyetlerde haklarında yakalama kararı bulunan kırk yedi şahıs yakalandı. Çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. Valilikten yapılan açıklamaya göre İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri kent genelinde kamu düzeninin sağlanması, suç ve suçlularla mücadele kapsamında çalışmalarını sürdürdü. Bir hafta süren denetim ve operasyonlarda haklarında sıfır beş yıl arası hapis cezası bulunan on sekiz, ifadeye yönelik arama kararı bulunan yirmi dokuz olmak üzere toplam kırk yedi şahıs yakalanarak adli makamlara sevk edildi. Uyuşturucu madde ticaretinin önlenmesine yönelik gerçekleştirilen on altı operasyonda sekiz şüpheli tutuklanırken iki şüpheli hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonlarda bir kilogram otuz gram bonzai, kırk virgül altmış üç gram esrar, beş virgül otuz iki gram skunk, bir gram metamfetamin ile uyuşturucu ticaretinden elde edildiği değerlendirilen altı yüz T L para ve bir adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirildi. Ekipler tarafından kaçak madencilik faaliyetlerinin engellenmesine yönelik yapılan on iki denetimde tespit edilen beş kaçak maden ocağı imha edildi. Bu ocaklarda kullanılan üç adet vagon, iki yüz on metre ray ve on bir ton kömüre el konuldu. Okul çevrelerinde yapılan denetimlerde iki bin sekiz yüz altmış iki şahıs sorgulandı. üç yüz doksan bir okul, otuz üç metruk bina, yüz elli altı umuma açık yer ve bin otuz dört servis aracı kontrol edildi. Trafik denetimlerinde ise altı bin araç ve üç bin dört yüz yirmi altı şahıs denetlendi. Ayrıca yapılan aramalarda bir adet tabanca, bir adet kuru sıkı tabanca ve bir adet yivsiz tüfek ele geçirildi. Düzensiz göçle mücadele kapsamında yapılan iki uygulamada sorgulanan yirmi yedi yabancı uyruklu şahısta herhangi bir olumsuzluğa rastlanmadı.